Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jenga oyunu oynayacağız. Bu oyunda en önemli şey denge. Evet, şimdi başlayabiliriz.
İlk önce ben başlayacağım.
Bir kız bir erkek.
Erkekler takımı ve kızlar takımı.
En başta devirmek üzereydi.
Ama Zeynep dengeyi sağladı.
İki tane çıktı arkadaşlar. <laughs> Ben de
Çok şanslısın.
İki tane çıktı.
Sıra Eymen'de. Eymen. Eymen sen o kolayını yap.
Burada kızlar erkeklere karşı oynuyor. Eymen'in eli titriyor.
Eymen neden bunu hiç yapmadı?
Eşleri Eymen'e neden bunu çekmedin diye.
Dengeyi koruyu söyledik.
Arkadaşlar erkeklerden biri giderse erkekler yani kaybediyor.
Sıra bende.
Sıra Ahmet.
Heyecan dorukta. Ahmet'in çekmesini bekliyorduk.
Hadi. Hadi. Evet.
Evet.
Elini titretme.
Denge bozuluyor.
Hadi İrem.
Elini titretmesin ya.
Şu an herkes İrem'in eline bakıyor ve İrem de çekti.
Olamaz. Her an düşebilir.
Yes.
Belki koyduğunda düşebilir.
Şimdi erkekler çok heyecanlandı çünkü eşlerinden biri.
Hayır.
Ben
Olamaz. Yes.
Arkadaşlar bu arada Jenga'da ilk iki kartta hiç kimse, ilk üç kartta hiç kimse çekemez.
Çok iyi. Ne?
Hayır, Zeynep'in sırası.
Benim sıram mı?
Evet. Zeynep lütfen Zeynep. Zeynep. Herkes bir an sallandı zannetti.
Cezamız da var.
Zeynep aşağılardan sesleniyor.
Zeynep.
Ay çekme. Çekme, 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 çekme. Hayır, Zeynep, Zeynep sallanıyor.
Görmüyorum ki. Arkadaşlar şu tarafa gitmem lazım çünkü görmüyorum.
Hadi hadi düşür düşür düşür.
Yes!
Çok şanslılar.
Biz de çektik.
Bir tane devirildi.
Hadi.
Ama o tabu dedilmiyor.
Sıra Eymen'de, erkekler şimdi. Erkeklerdeyiz.
Eymen. Hadi.
Eymen hemen yerini buldu.
Biraz ağırdır sanki.
Eymen, Eymen bıraktı.
Eymen Bey buradan az.
O taşı bıraktı, ikinciye geldi.
Ay orası da olmuyor. Ha burası.
Kararsız kalıyor arkadaşlar.
Sallanıyor.
Ne şans be. Sıra bizde arkadaşlar.
Olamaz Büşra'da.
Eymen'in seçtiği yerlerde keşke tutsaydın.
Büşra. Büşra zor yerlerde çekiyor.
En kolay yerde.
Ahmet düşüreceksin belki.
Arkadaşlar heyecan.
Ahmet haydi. Yapabilirsin.
Lütfen erkeklerden biri
Dur, dur, dur. Ahmet hiç heyecanlanma.
Sıra bizim takımda.
Yeah. Sallanıyor.
Hadi.
Yes!
Ben yapabilecek.
Yine boş.
Bünyamin yapabilirsin. Kendine inan.
Yavaş yavaş yavaş.
Bünyamin.
Sallanıyor.
Yavaş yavaş Bünyamin.
Heyecan dorukta.
Ay! Çok şanslıyım.
Arkadaşlar.
Kızlar çok şanssız ya.
Düşmez. Şanslılar aslında.
Ay çok yere düşecek.
Çekebilir miyim?
Çok dengesiz.
Hayır hayır, oradan çekme. Bence buralardan bir yerler.
Yere düşecek şimdi.
Siz de şanslısınız.
Oh.
Siz de düşürmüyorsunuz.
Evet evet.
Hadi.
Zeynep Zeynep Zeynep.
Ama düşürebilirsiniz.
Yes!
Sıra Eymen'de.
Bir. Eymen de erkek takımında.
Evet.
Şu an kule zor kendini tutuyor. Bence Eymen de düşecek.
Sallanıyor.
Eymen de düşer, size söyleyeyim yani. Eymen oralara düşmek yok.
En az bana ne?
Var.
Kule sallanıyor.
Kıl payı döndü.
Oyun kıl payı Eymen'e gitti. Sıra bende ve çok korkuyorum.
Arkadaşlar kalbim
Ben inanılmaz korkuyorum şey yapar diye.
elim titriyor. Ben bir yer bulmuşum arkadaşlar oradan.
Sinirimi titriyor. Ben de bir yer bulmuşum. Ben de bir yer buldum şimdi.
Şu an tek tahta.
Ben de.
Düşebilir, düşebilir, düşecek, düşecek.
Düşecek abi lütfen.
Hadi çek, düşecek.
Çekti çekti. Bu arada pes edebilirsin burada.
Yeah!
Şimdi temizlik cezası.
Temizlik zamanı.
Arkadaşlar onlar ne demişler? Her evin işini kızlar yapar. Bunu da kızlar tekrar yapacak.
Bunu da biz yaptık ve kaybettik.
Evet.
Evet, şimdi temizliğe başlayalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, cezanın sonucu.
Dağının sonucu.
Evet arkadaşlar.
Of ya çok zor.
Keşke bu cezayı seçmeseydik.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Erkekler erkekler kaybedecek diye bu cezayı çektim.
Bir dahaki oyunda göreceksiniz siz.
Evet göreceksiniz.
Biz kazanacağız.
Biz kazanacağız.
Sadece kızlar temizlik yapacak diye bir
Evet.
Bir şey yok.
şey yok.
Arkadaşlar yine kaybettik.
Oh! Ben kaybetmeye alıştım desem. Artık yani şansımız yok.
Evet arkadaşlar yanımız bu arada bayağı büyük idam. Nasıl olacağını bilemiyorum.
Oo, bir dahaki Jenga oyunda artık kim kazanacak?
Biz kazanacağız tabii ki de.
Biz tabii.
Başka kim kazanabilir ki?
Bu kadar temizlik yeter, belim ağrıdı benim.
Belki.
Of benim de.
Evet arkadaşlar bu kadar temizlik bitti. Buralar şimdi.
Videomuzun sonuna geldik. Like atarak ve abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Şimdilik hepinize görüşürüz.